Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bu pazar e, Gökberk Demirci'nin konuk olduğu sohbete girdik programı yayınlanacak arkadaşlar. Kanal D'de yayınlanan programda Gökberk Demirci neler anlatmış, e, hangi sorulara cevap vermiş, e, bunları Kanal D'de izleyebileceğiz arkadaşlar. E, bazı görüntüleri sizlere paylaşmak istiyorum. Gökberk Demirci e, neler söylemiş, e, ona hangi soruları sormuşlar, çok ilginç şeyleri anlattığını söylemişler ve bununla ilgili Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabında da bir paylaşım yapmış. Arkadaşlar e, pazar bekleyelim ve Gökberk Demirci'den yeni bir haber mi e, alırız? Yani düğünle ilgili neler de söylemiş. E, Ürgeniniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.